Çocuğunuzun öfke krizleriyle nasıl başa çıkabilirsiniz? Anne baba olarak neler yapabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğiz. Çocuğunuzun öfke krizi anında yanında olmak onlara duygusal zorluklarla başa çıkma gücü verir. İşte o kritik anlarda ebeveyn olarak yapabilecekleriniz. Öncelikle sakin olun, nefesinizi kontrol edin. Sakinliğiniz onların fırtınasını dindirebilir. Güven sağlayın. Çevreyi güvenli hale getirerek zarar verme riskini azaltın. Duyguları onaylayın. Seni anlıyorum ve buradayım diyerek hissettiklerini geçerli kılın. Dinleyici olun. Kriz dinince onları dinleyerek asıl sorunu keşfedin. Net sınırlar belirleyin. Sevgiyle sınırlar koyun. Kızgın olabilirsin ama vurmak yok. Sakinleşme yöntemleri öğretin. Derin nefes almak gibi sakinleştirici teknikler paylaşın. Örnek olun. Duygusal zorluklarla nasıl başa çıkacağını örnekleyin. Çünkü onlar sizi izliyor. Bu adımlar çocuğunuzun duygusal dalgaları sörf yapmayı öğrenmesine yardımcı olur ve bu süreçte sizinle birlikte güçlenirler.